Selamlar herkese. Umarım hepiniz iyisinizdir. Her şey olmasa da birçok şey yolundadır diyorum. İki tane video attım şimdiye kadar. Gelen geri bildirimlerde yakın arkadaşlarımdan sesin çok az duyulduğunu söylediler. Bir videomda, ilk videomda mikrofon kullanmamıştım aslında. İkincisinde AirPod kullanmıştım, Bluetooth kulaklık, ama yine aynı sorunun olduğunu söylediler. Şimdi e, kulaklık kullanıyorum, mikrofonlu. Umarım bu seferki videoda sesim net duyulur. Şu an içimden şöyle bir açılım yapmak geldi. Kendi adıma da işe gittim, geldim, birazcık dinlendim. Yattım, kafamı dinlediğimi <laughs> düşünüyorum. Şu an ne hissediyorum? Hissettiklerimin farkında mıyım? Duygularımın farkında mıyım diye bir açılım yapmak istiyorum. Ama tabii e, siz de ben de karşı tarafı da merak ediyor olacağız. O yüzden aklımdaki kişi de ne hissediyor, ne düşünüyor, düşündüklerinin, hissettiklerinin farkında mı? Ya düşündüklerinin tabii ki farkında olur ama amacım burada ben ne hissediyorum, ne durumda olduğumun farkında mıyım, o ne hissediyor, duygularının farkında mı diye olacak. Bu tarafa onu açacağım. Buraya da bizim için açacağım. Yine bu aklımdaki kişi olarak hoşlandığınız partneriniz olan kişi adına niyet ediyorum. Yani öyle abla, kardeş, abi, anne, baba için bu videoyu izlemeyin. Şu an anlık enerjileri görmek, okumak adına niyet alıyorum. Zamansız zaman da tabii tercih edilebilir ama sanki kendi açımdan da o an güncel olarak ne, ne var? Özel olarak bu zamanlarda çekilmiş videolar çok az bence. İnsanlar da merak ediyorlar. Ben de merak ediyorum. Sizinle birlikte ben de neler olduğunu öğreneceğim. Bu tarafa onun için demiştim. Buraya da kendimiz için açalım. Ben de sizinle birlikte göreceğim açıkçası. Evrensel Tarot'tan alalım. Evet, aklımdaki kişi, hoşlandığın kişi şu an ne düşünüyorsun? Neler var kafanın içinde ve kalbindeki, derinlerdeki duyguların nedir?
Bizim için de bundan almak istedim. Eğer bu videoyu izleyen eril arkadaşlarım varsa kendilerini bu taraf, karşı taraftaki eğer dişil kişi ise bu tarafı izlemelerini tercih ederim. Yani genel olarak açılımlarında aklımdaki kişi eril, ben dişil taraf olarak niyet alıyorum. Kanalı yeni açtım. Dün açtım. Daha yeni ekledim videolarımı. Şu an bayağı bir az kişiyiz. O yüzden çok fazla deste seç yapmayı düşünmüyorum bu erken dönemde. Bunları şimdilik alalım. Başlayalım. Mutluluk. Ben sadece mutluyum. Başarı dalgası üzerinde yüzüyorum. Seni düşündüğümde içimde havai fişekler patlıyor. Umarım bu duyguyu sana iletebilirim. Sevinçli hissediyorum. Şu an mutlu olduğunu söylüyor. Seni düşündüğümde içimde havai fişekler patlıyor. Muhtemelen yani seven bir eril taraf var ve diyor ki seni düşündüğümde içimde çiçekler açıyor, kalbimde kelebekler uçuşuyor. Bence aklımızdaki kişi, sizin de aklınızdaki kişi şunu anlamış ki içinde bir şeyleri şifalandırmış. Yani şöyle, mutluluk bir karardır. Hayatta mutlu olmaya karar verirsen mutlu olursun. Yoksa mutluluk sürekli kovaladığın bir şey haline gelir ve asla ulaşamazsın. Bunu çözmüş gibi görünüyor şu an. Geçenki açılımda ters gelmişti gibi hatırlıyorum. Ee, sihirbaz büyücü kartı. Zaten <laughs> e, kalple zihin arasında kalmıştı dediğim gibi. Zihniyle, mantığıyla duygularını dengeleyemiyordu eriller. Aslında şöyle bir şey olmuş. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi şunu fark etmiş. Mutluluğun kendi içinde saklı olduğunu. Gerçekten de öyledir. Dışarıda hiçbir şey arayamayız. Mevlana demişti sanırım. Ne ararsak kendi içine bak, kendi özüne bak, kendi içine dön der. Şu an bunu anlamışlar, bunu fark etmişler bence.
Oo, Kupa Kraliçesi <laughs> ters geldi. Adalet kartı. Size demiştim ya daha demin, e, eriller mutlu olmaya karar vermişler. Yani bu adalet kartı bize bunu da aslında hmm, gösterir. Bir karar vermişler dedim ya, o da mutlu olmak. Mutlu olmaya karar verirsen mutlu olursun. Dediğim gibi. Bu e, sürüncemede bıraktıkları ilişki, gönül işleri ise hala dediğim gibi askıda kalmış gibi duruyor. Hangisini seçeceğini bilememiş ve e, kendi içine dönmüş dedim. Kendi içinde bir şeyleri çözmeye başlamış, belli kararlar vermiş, bazı şeyleri idrak etmeye başlamış. Bu da e, zaten onun yaşaması gereken, olgunlaşması için gerekli olan bir şeymiş. Ve yakında bu döngüyü sonlandıracak. Size e, geçen açılımda demiştim ki kısır döngüden çıkamıyor. Eski döngüyü bir türlü sonlandıramıyor. Yeni bir şeye geçiş yapamıyor demiştim. Ama artık bu süreci tamamlamaya başlamış. Artık bir şeyler aydınlanmaya başlamış. Bir şeyleri idrak ediyor artık. Bize bakalım. Yani size. Sihirli dokunuş. Bana büyülü bir şekilde dokundun ve içimde bir uyanışı tetikledin. Umarım içimde, içimizde ve aramızda bu olumlu değişikliği hissedersin. Bağlantıları maneviyat yardımı ile tanı. Aslında sizin onun hayatınıza, hayatına girmeniz, onun hayatında bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri ona fark ettirmek içinmiş. Zaten hayatta tesadüf diye bir şey yok. Birbirinizin hayatına, birbirinize bir şeyleri fark ettirmek için girmişsiniz ve özellikle sizin onun hayatına bir şeyleri fark ettirmek, onun e, yaşam planında gerçekleşmesi gereken, alması gereken bazı dersleri ona göstermek, öğretmek için girdiğinizi bu kartlarda şu an gördük. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi şöyle olduğunu düşünüyorum. Yakın bir zamanda hayatınızdaki her şeyin çok fazla tepetaklak olduğunu görüyorum. Kendi hayatım içinde böyle olduğunu söyleyebilirim. Ama şu an e, sanki siz de zihninizde şunu fark etmeye başlamışsınız. Ya aklımdaki kişi yavaş yavaş yola geliyor galiba. Burada merkezde para kralı çıktığı için diyorum ki sanırım korkular aşılıyor. İşte bilinçaltındaki blokajlar, kalpteki işte Kırgınlıklar bir bir çözülüyor gibi. Burada ne diyordu? Ee, biz diyor birbirimizde diyor, sen benim içimde ben senin içinde diyor, bir uyanışı tetikledik diyor. Ee, birbirimizde diyor olumlu bir değişiklik yaptık diyor. Umarım diyor beni hissedersin diyor. Dediğim gibi duygu manasında olumsuz inançları olan eril bundan çıkmaya başlamış. Belki de hayatınızdaki, yani o aklınızdaki kişi kronik mutsuz olan bir insandı. Çünkü dediğim gibi mutlu olmaya karar vermeden mutlu olamazsın. Mutluluk dışarıdaki olaylara, dışarıdaki kişilere, dışarıda gerçekleşen herhangi bir şeye bağlı değildir. Tamamıyla senin kendi içindedir. Yakın bir zamanda, yakın bir geçmişte dediğim gibi hayatınızda her şeyin tepetaklak olduğu bir dönemi yaşamışsınız. Aynı zamanda kalbinizde de hüsrana uğradığınız, karşınızdaki kişiden beklediğiniz adımı alamadığınız bir dönem olmuş. Oo, süper. Dünya kartı. Dediğim gibi e, aklınızdaki kişi dönüşümünü gerçekleştirmeye başlamış. Dünya kartı da tamamlanmayı ifade eder. Bir, e, bir birleşmeyi ifade eder. Yani artık yavaş yavaş bir şeyler yoluna oturmaya başlıyor. Karşınızdaki kişi de hayat dersini, tekamülünü, olgunlaşmasını tamamlamaya başlamış. Müjdeli haber, süper. Kule. Kule kartı bize çok büyük bir değişimi, çok radikal olayları e, ifade eder. Ve ben burada kule kartını olumlu olarak e, geldiğini görüyorum. Size dediğim gibi korkulardan arınılmaya başlanmış. Bilinçaltındaki blokajlardan, kalpteki blokajlardan, özellikle zaten e, buraya baktığımda aklınızdaki kişinin kalp çakrasında bir blokaj olduğunu, o çakranın sağlıksız çalıştığını görüyorum. Ama burası şifalanmaya başlamış. Kule kartı. Artık burada dediğim gibi eski yıkılıyor ve yeniye geçiliyor. Kule kartı da bizim için bunu ifade eder. Artık eski döngü bitmeye başladı. Yenisi için hazırlıklar başladı diyorum. Evet, gerçekten çok güzel çıktı ya. Şu an çok sevindim. Umarım her şey çok iyi olur. Burada şöyle söyleyeyim. Açılımda yapacaktım zaten bunu. Aklınızdaki kişi dediğim gibi şu an duygu kısmında Biraz o kısmı, sizinle olan kısmı askıya almış gibi görünüyor. Dediğim gibi burada çünkü Kupa Kraliçesi ters geldi. Hala burada bir karar verebilmiş değil. Ama kendi içinde, kendi özünde bir şeyleri fark etmeye başlamış. Dediğim gibi mutlu olmaya karar vermiş. Bundan sonra yıllardır o içinden çıkamadığı kısır döngüden çıkmaya karar vermiş. Belki de diyor ki ya benim hayatımda niye sürekli aynı şeyler oluyor? Ben niye her sene bunları yaşıyorum? Veya ben niye hep böyle hissediyorum? Kendi içine dönmüş ve şunu unutmayın. Kendi için bir şey yapmayan insan sizin için hiçbir şey yapmaz. Yapsa da bunun emin olun hiçbir anlamı yok. Önce o bir kendini bulsun, kendini anlasın. Sonra zaten size gelecektir. Ama dediğim gibi kendine merhamet etmeyen size hiç etmez. Kendini sevmeyen sizi hiç sevmez. Kendisi mutlu olmayan insan sizi zaten mutlu edemez. Çünkü ne demişler? İnsan kendinde olmayanı başkasına veremez. Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Üzerine kart almak istemiyorum. Böyle küçük kısa bir açılım olsun istedim. Hepinize sevgiler, sağlıklı günler diliyorum.